Herkese merhaba. Bu videoda size Çocuk Gezegeni yayınlarından çıkan Ömer Seyfettin Hikayeleri Öyküleri setini tanıtacağım. İçerisinde 10 tane kitap var ve her bir kitap 63 sayfadan oluşuyor. 7 yaş ve üzeri çocuklar için uygundur. Ömer Seyfettin bizim çok büyük bir değerimiz ve tüm çocukların, bu ülkede yaşayan tüm çocukların onun kitaplarını bilmesi ve okuması gerekiyor. Kütük, Yüksek Ökçeler, Forsa, Ferman, And, Perili Köşk, Pembe İncili Kaftan, Kaşağı, Üç Nasihat ve Başını Vermeyen Şehit şeklinde toplam 10 kitap var. Şu çok hoşuma gitti. Bakın şimdi içerisinde görseller var, siyah beyaz şeklinde ve eski Türkçe'ye ait bilinmeyen, çocukların anlayamayacağı bir kelime varsa eğer onu özellikle büyük harfle yazmışlar, büyük puntoyla yazmışlar ve aynı sayfa içerisinde açıklamasını vermişler burada. Bakın sürekli bu çok güzel bir şey. Çünkü hem onlara sadık kalmaları hem de çocukların bilmesi için hem de hemen o sayfada açıklamalarını vermeleri çok daha pratik ve merak uyandırıcı olmuş çocuklar için. Bakın burada mesela mekkare askeri taşımacılıkta kullanılan binek hayvanları şeklinde hemen açıklamasını yapmışlar. Bu şu şekilde görselleri var. Dediğim gibi tüm çocukların ortaokula kadar, en azından ortaokulu bitirmeden bu kitapları bitirmiş olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ömer Seyfettin'i bilmeleri, tanımaları için. Çocuk Gezegeni Yayınları'nın kitaplarına kitapçı.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.